Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Yani beğeni atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Bimaş'a bakacağız. Aselsan, Limak Çimento ve Marbl hakkında dedikodu yapacağız. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul iki yüz kırk üç puanlık bir yükseliş performansı gösterdi. dokuz bin dokuz yüz on altı puanla kapanışa gittik arkadaşlar. Şöyle Borsa İstanbul grafiğine baktığımızda şurada beş günlük bir yatay performansımız vardı arkadaşlar. Bu performansın üstüne tutunamazsak alt dip noktasından destek arayışı içerisinde olacağız demiştik. Dipten destek bulduğu üzere arkadaşlar tekrar yeniden e, yukarı yönlü tepki bulmuştuk bir miktar. dokuz bin yedi yüz dokuz noktasını yukarı kırmaya çalışacağız. Fakat bizim asıl hedef noktamız yukarıda dokuz bin sekiz yüz elli diye konuşmuştuk ki dokuz bin sekiz yüz ellinin de üzerine çıktı. Gerçekten çok iyi performans gösterdi. Artık yarın arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirim kararı biliyorsunuz neredeyse yüzde yüz gözüyle bakılıyor ki enflasyonist ortamda şirketler konkordato ilan etmek üzere. E, buna nazaran bir e, küçük faiz indirimi gelmesi gerekiyor. Uzmanlarca bakıldığında yüz elli baz puanlık bir indirim beklentisi içerisindeyiz. Ee, yarın açılışla birlikte arkadaşlar yukarı e, bu faiz indirimini fiyatlamakla birlikte on bin seksen sekiz hedef noktamız olacak yukarıda. on bin seksen sekize doğru hareket alma çabası göstereceğiz Borsa İstanbul'da. Hemen e, kağıtlarımızdan Bimaş'la başlayalım. yüzde dört nokta elli beş oranla bir yükseliş performansı göstererek beş yüz on bir lirayla kapanışa gitti. Hisse başına yirmi iki lira yirmi beş kuruşluk bir yükselişte arkadaşlar. Son fiyatı beş yüz on bir olarak kapanışa gitse de şöyle grafiğimize baktığımızda kocaman bir boşluk verdi arkadaşlar. Ee, Bimaş bugün biliyorsunuz, dün biliyorsunuz arkadaşlar E, asgari ücret açıklaması yapılmıştı. Bunu nasıl fiyatlayacağı merak konusuydu ve aynı zamanda Merkez Bankası faiz kararı indirimini erken fiyatlama ihtimali var demiştik. Bu iki hikayeyle birlikte yukarı tepki bulma çabası göstereceğiz demiştik ki Bimaş e, sert bir e, yukarı yönlü agresif bir hareket alarak zıpladı yukarı yönlü ve büyük bir boşluk verdik arkadaşlar. Şurada bu boşluğu almak için tekrar yeniden aşağı yönlü hareket alma ihtimali var. Şimdi arkadaşlar yarın Merkez Bankası faiz kararını fiyatlar ise yukarı yönlü tepki bulması beklenir. Yani beş yüz yirmilere doğru hareket alma çabası göstereceğiz her halükarda Bimaş'ta arkadaşlar. Dediğim gibi şu boşluğu almak için tekrar yeniden aşağı gelip dört yüz seksenlere bir kez daha hareket alabilir. Fakat yarın coşku beklentisi içerisindeyiz. Yani Merkez Bankası faiz kararının coşkusunu yaşamak e, beklentisindeyiz. Buna nazaran arkadaşlar yukarıda beş yüz yirmilere doğru hamle yapma çabası göstereceğiz Bimaş'ta arkadaşlar.
Diğer kağıdımız Aselsan. Aselsan zirvesini tazeledikçe tazeliyor arkadaşlar. yüzde bir nokta seksen altı oranında bir yükseliş performansı yaptı. yetmiş dört lira ile kapanışa giderek zirvesini bir kez daha tazeledi Aselsan arkadaşlar. Aselsan kağıdımızda daha önce bilenler bilir. Eski videolarımızda arkadaşlar elli yedi liradayken bu kağıt aslında buralardan alınır arkadaşlar diye konuşmuştuk. En dip noktası şurada görüyorsunuz. Toba hareketini yapıp ondan sonra yukarı yönlü hareketlilik bulmuştu. elli yedi yirmi beş şurada görüyorsunuz elli yedi lira. Buralardan bu kağıt alınır diye konuşmuştuk ki e, BIST otuzun e, göz bebeğinden biri diyebiliriz Aselsan için. Savunma sanayi şirketlerinde küresel piyasalarda biliyorsunuz arkadaşlar bir savaş gerginliği olduğu üzere birçok ülke Türkiye'den silah e, satın alma talebinde bulunuyor. Burada da savunma sanayi şirketlerine iş düşüyordu ve e, Aselsan'da savunma sanayide bir göz bebeği olarak görüldüğü üzere arkadaşlar bu kağıt buradan yukarı yönlü tepki bulacaktır. elli yedi civarı bence güzel fiyatlar diye konuşmuştuk ki e, oradan yükselen bir trend hareketliliğiyle yukarı yönlü hareket aldıkça alıyor. Zirvesini tazeledikçe tazeliyor arkadaşlar. Şu anda Aselsan yeni bir zirve yaptı. Şurada yetmiş üç lira sıfır beş kuruşta arkadaşlar bir takıntıya uğramıştık şurada. Görüyorsunuz tepe noktası yetmiş üç lira sıfır beş kuruşu iğneleyerek yatay bir hareketlilik performansı gösteriyordu ki e, yine burayı yukarı atma mücadelesi göstereceğiz arkadaşlar. Yeni zirve yapma çabası, aksi halde aşağıda yetmiş bir lira altmış kuruş, orayı da iğnelemiştik aşağı doğru. E, bu bant arasında yatay hareketlilik gösteriyordu. Bugün arkadaşlar yukarı tepki alarak zirvesini bir kez daha tazeledi. Aselsan yarın faiz indirim kararıyla birlikte yetmiş beşlere doğru hareket alma çabası göstereceğiz Aselsan Elektronik'te. Diğer kağıdımız Limak Çimento yüzde sıfır nokta sıfır altı. iki kuruşluk bir performansı vardı arkadaşlar. Sıfır çekti diyebiliriz. otuz bir lira otuz dört kuruşla kapanışa gitti. E, Limak Doğu Anadolu Çimento. Şöyle grafiğimizde arkadaşlar yatay bir performans gösteriyor diye daha öncesinden konuşmuştuk. Biliyorsunuz yükselen bir trend çizgimiz vardı. Yükselen trendi bozduktan sonra yukarı yönlü iki tane e, bir tavan çekti ve akabinde arkadaşlar bir pozitif daha açış yapmıştı. Büyük bir boşluk alanımız var şu arada. Bağımsız bir parçamız var yukarıda. O da yatay hareketlilik yapıyor. otuz iki lira elli iki kuruşu bir türlü yukarıya atamıyoruz arkadaşlar. Yatay hareketliliği sürdürüyor. Yukarıya biraz daha yakın, biraz daha istekli görülüyor. Merkez Bankası faiz indirimiyle birlikte otuz iki lira elli iki kuruşu test etme çabası göstereceğiz. Limak Doğu Anadolu Çimento'da otuz bir buçuk ve otuz iki liradan ben sattığımı söylemiştim arkadaşlar size. Aşağıda yirmi altı kırka inme ihtimali var. Aşağı inerse tekrar yeniden alım yapacağım daha ucuzdan. Yani karla verdik, aşağıdan e, ikinci bir kar yapmak için aşağı inerse yirmi altı kırk civarından arkadaşlar veya yirmi yediden E, buralardan tekrar yeniden alım yapabilirim. Şimdilik yatay performansını sürdürüyor. otuz iki lira elli iki kuruş olacak yarınki hedef noktamız Limak Doğu Anadolu Çimento'da arkadaşlar. Bir gün boşluk almaya inecektir ama e, hemen iner veya bir ay sonra iner, iki ay sonra iner bilemiyorum arkadaşlar. O zamana kadar ben bekleyeceğim. Bir miktar karla e, satışımı yaptım ben. Aşağıdan tekrar almak için bekliyorum. E, Merkez Bankası coşkusu yaşarsa, faiz indirim coşkusu yaşarsak otuz iki lira elli iki kuruşu test etmeye çalışacağız. E, Limak Doğu Anadolu Çimento'da. Marbl yüzde sıfır nokta sıfır sekiz oranında bir performans gösterdi. bir kuruşluk, o da sıfır çekti diyebiliriz. on iki lira otuz yedi kuruşla kapanışa gitti Marbel'de arkadaşlar. Destek noktasını görüyorsunuz. Üzerine doğru çıktıktan sonra arkadaşlar aşağı doğru geldi. Destek noktasının bir üfürük üstünde kapanışa gitti. Şimdi Marbel'de yatay bir performansımız vardı. Şurada görüyorsunuz. Buraya arkadaşlar on bir kez test ettiğimiz bir noktaydı ve on birinci test etmesiyle birlikte yukarıya kırmayı başarmıştık. on iki lira elli dokuz kuruş. Buraya arkadaşlar on kere test etti. on birinci test etmesinde yukarı kırmayı başarmıştık. Tekrar yeniden altına doğru indik arkadaşlar. on iki otuz üçün üstünde kalma mücadelesi veriyoruz. Ve hedef noktamız on iki elli dokuz ya da on iki altmış diye aklınızda da tutabilirsiniz. Merkez Bankası faiz kararıyla birlikte yukarı tepki bulup e, tam destek noktasındayız. Destek noktasından destek bulup on iki elli dokuza doğru hamle yapma mücadelesi vereceğiz yarın Marbel'de. E, buralardan alım yapmıştım ben zaten arkadaşlar. bir liralık bir içerideyim ben. E, yani dip noktalarına yakın bir yerden alım yapmıştım. Yukarıdan on yedi seviyesinden satış yapmıştım arkadaşlar. Yeniden aşağı çekme ihtimali olabilir bu kağıdı demiştim. on yedi seviyesinden e, satışımı yaptım. Aşağıdan e, tekrar on üç küsürden geri alım yaptım arkadaşlar. Şimdilik bekliyorum. Şirketin göstermiş olduğu performans çok iyi. Daha önceki videolarda da konuşmuştuk. E, geçen senenin dokuz aylık performansıyla bu senenin dokuz aylık performansını karşılaştırdığımızda yüzde yüz karlılığını arttırmıştı. Toplam varlıkları, öz kaynaklarında artış gözlemliyoruz. E, şirketin kendi performansı iyi görülüyor. Sadece kağıdımız yukarı gitmiyor. İçindeki kumarcılar yukarı sürmemekte ısrar etse de arkadaşlar sabırla bekliyorum ben. Dediğim gibi on yedi civarından verip tekrar aşağıdan on üç küsürden almıştım. on iki lira elli dokuz kuruş hedef noktamız olacak Marbel'de yarın için arkadaşlar. Şurası e, güzel e, çalışıyor diyebiliriz. Yani destek noktası olarak en azından şu testere piyasasının alt noktasına inmeyelim arkadaşlar. on iki otuz üç seviyesinin üstünde kalmayı başardı bugün. Yarınki e, hedef noktamız da on iki elli dokuz olacak. Faiz indirim kararıyla tepki bulup on iki elli dokuzu test etme mücadelesi göstereceğiz canlarım ciğerlerim. Evet.
Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil, tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay, geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.